Keyifler yerinde çünkü bir pazar günü daha geldi çattı ve bu hafta antrenman yerine esneme videosunda beraber olacağız. Günlük kaostan uzak, şehir yaşantısından uzak, o bedenimizin ihtiyaç duyduğu şu esnemeyle bir on beş dakikanızı bana ayırmanızı isteyeceğim. İsterseniz güne başlarken, isterseniz günü sonlandırırken kendinize vakit ayırın. Hadi gelin karşıma çünkü harika bir rahatlama seansı sizi bekleyecek. Rahat bir yerde olmanızı istiyorum. Sizi alıp götüreceğim. Dış dünyayla bağlantınızı keseceksiniz. Müziğe eşlik edin, gözlerinizi kapayın, sadece benim sesimi dinleyin. Saniyelere takılmayın. Akışta kalacağız. Bedeninizi dinleyerek kendinizi rahatlatmanın, esnemede bir üst seviyeye geçmenin, bunları da bir kenara bırakarak kafamızı boşaltmanın aslında günlük yaşamımızda ne kadar önemli olduğunu ve kendimize bu vakti hiç ayırmadığımızı fark edeceksiniz. Ama en çok bence kendimizle baş başa kaldığımız zamanlara ihtiyacımız var. O yüzden bu hafta çok da koşturmacamın olduğu bir zamana denk geldiği için bedenimin bu on beş dakikaya ihtiyacı olduğunu düşündüm. Ve sizlerin de bana eşlik etmesi beni çok mutlu edecek. Rahat bir pozisyonda oturmanızı istiyorum. İsterseniz bu şekilde dizlerinizin üzerinde, isterseniz bağdaş pozisyonunda. Nasıl rahat edeceksiniz? Gözlerinizi kapayın ve sadece nefesinize odaklanmaya çalışın. Burundan nefes alın. Ağızdan uzun uzun verin. Diyaframınızı şişirin. Son birkaç nefes daha. Yavaşça boynunuzu aşağıya doğru bırakın. Ve iyice hissederek tam daireler attırmaya başlayın. Fasyalarınızın uzadığını diğer tarafa, soldan sağa doğru. Tüm yük boyunda. Rahat bırak. Bir şey düşünme.
Solda kal ve başını çevirerek sağa doğru dön. İyice gerdir. Sol tarafının esnediğini hisset. Omzunun arkasından bakmaya çalış. Ortaya gel. Yavaşça çeneyi göğsüne doğru yaklaştır. Ellerini kenetle başının arkasında ve hafifçe başını aşağıya doğru it. Bırak omurgan bir esnesin. Yavaşça elleri bırak ve boynu geriye doğru bırak. Bedeniniz nasıl hareket etmeye ihtiyaç duyuyorsa ona kulak verin. Yavaşça omuzlarınızı tam daireler attırarak, hatta belki biraz omurgayı öne gelirken kambur, geriye doğru götürürken de açarak göğsünüzü karşıya doğru. Büyük daireler. Şimdi önden geriye doğru. İyice yükselt. İyice geriye. Bedenin sana şu an teşekkür ediyor. Kolların gerideyken al öne doğru ve tam dairelerle parmakların yeri yalasın. Öne doğru uzat. Hatta belki kollarla öne doğru kapan. Burada tekrar yüksel. Gerideyken kal. Elleri bu şekilde birleştir. O. Ön kollarının, bisepsinin rahatladığını, göğüs kafesini öne doğru çıkartarak nefesini daha da genişlettiğini ve büyüdüğünü hisset. Sağ elimi yana doğru koydum.
Yan gövdemi iyice açıyorum. Sol elimle sağ tarafa doğru maksimumda uzanmaya çalışıyorum. Ve yavaşça diğer tarafa. Uza, uza, uza. Son kez sol tarafa doğru yan gövdemi açacağım. Ah. Dört ayak pozisyonuna geçeceğiz. Dizlerimin ve omuz hizamın altına avuçlarımı yerleştiriyorum. Ve omurgamla kalçamı dans ettirerek daireler attırıyorum. Burada vücudu bırakın. Neye ihtiyacı varsa o şekilde rahatlatın. Daireler olabilir, inip kalkmalar olabilir. Bedeniniz size söyleyecek. Onu dinleyin ve diğer tarafa doğru. Nasıl gözüküyor? Kim beni görüyor? Doğru mu yapıyorum? Yanlış mı yapıyorum? Uzaklaş bu düşüncelerden. Doğru yok, yanlış yok. Sen varsın. Bedenine iyi gelmek var. Yavaşça yukarıya doğru gel. Sağ ayak bileğimden yakala. Karnı rahatlat. Belki daha fazla bu pozisyonda kalmaya ihtiyacım var. Kal.
Bedenin mutlu, sen mutlu. Öne doğru gittim. Sağ ayağımı iki elimin arasına alıyorum ve kendimi öne doğru bırakıyorum. İsterseniz ayak baş parmağınızı takın sol ayağınızın. Dik bir duruş. Pelvisi aşağıya bıraktım ve sadece nefesimdeyim. Ayağı aç ve sağ eli yukarıya kaldır. Elimi indirirken dışarıdaki dizimden tutup yana doğru açıyorum. Bu çok daha yoğun bir esneme sağlayacak. Yavaşça yüksel ve arka bacaklarımı, hamstringlerimi rahatlatmak için geriye doğru oturdum. Bacağınızın düz olmasına dikkat edin. Yakalayabiliyorsanız baş parmaklarınızdan veya ayağınızın altından tutabilirsiniz. Tekrar öne doğru geldim. Ayağımı altına alarak pigeon poza geliyorum. Kalçam yere yakın, havada değil. Yavaşça nefesimle beraber öne doğru gidiyorum. Ve eğer bedeniniz izin veriyorsa öne doğru düşüyorum. Hatta daha da iyisiniz. Sadece sen varsın. Hiçbir düşünce yok. Olumlu şeyleri hayal etmek var. Kendine iyi gelmek var. Kendine zaman ayırmak var.
Yavaşça yüksel. Ayak parmağını tak. Plank pozisyonunda ileriye büyük bir adım. Bu sefer sol ayağım önde. Ve pelvisi aşağıya bıraktım. Teşekkür et. Yaptıkların için, sana iyi gelenler için, sağlıklı olduğun için. Şu an bu vakti kendine ayırıp bu videoda bana eşlik ettiğin için. İyi bir şey yaptığın için. Sağ elim yerde. Sol kolu yukarıya aldım. Daha yoğun bir esneme için sol dizimi dışarıya doğru itiyorum. Müthişiz. Bunu bedenimize borçluyuz. Ona teşekkür etmek için bu zamanı ona vermeliyiz. İstersen otur kalçanın üstüne. İstersen ayakta kal. Hangisinde esnemeyi daha çok hissediyorsan. Şimdi öne doğru adım. Ayağımı çevirdim. Ve bu sefer sol taraf için pigeon pozdayım. Önce yüksekte kal. Nefesle vücudunu aç. Her nefes verişinde yere biraz daha yaklaş. Başı bırak düşsün. Bedenine eşlik etsin. Daha da bırak kendini. Koy kafayı yere. Kal burada biraz. Çok şanslıyız.
Her şeye rağmen hayat güzel. Sen iyi olursan her şey de iyi olur, bunu unutma. Hazır olduğunda yavaşça yükselmeye başla. Ani hareketlerden kaçın. Daha fazla bir pozisyonda kalmak bedenine iyi gelecekse kal. Ellerimden destek alıyorum. Sağ ayak parmağımı takıyorum. Yükseldim. Ve plank pozisyonuyla kobra. Omurganız teşekkür ediyor şu an size. Hafif kollarınızın üzerinde denge merkezinizi değiştirerek omurgayı dans ettirin. Göğsü aç ileriye doğru. Hatta sfenkse geçerek bir tık ileriye taşıyabiliriz. Ve şimdi dizlerimin üzerinde yuvarlak omurgayla geliyorum. Ve child pose. Göğüs yere yakın. Nefesler uzun ve büyük. Vücuduna doldurduğun oksijenle bedenine getirdiğin iyilikleri düşün. Ve yavaşça yüksel. Yatar pozisyona geçeceğiz. Roll down'a gitmenizi istiyorum. En sevdiğiniz pozisyon şu an bu olabilir. Biraz kal burada. Bedenin yeni harekete alışsın. Ve yavaşça sağ dizini çek ve sarıl. Bacağım yerde ve sabit. Sağ dizim büklü.
Sol tarafa doğru yatırıyorum. Hatta bacağımı açabilirim. Ters tarafa doğru. Sağ omzumu yere yakın tutuyorum. Ve hiçbir şey düşünmüyorum. Sağ ayağı uzat. Ve sol dizi çek. Yakala, vücuduna yaklaştır. Göğüse kadar gelebiliyorsa çek. Kendinle baş başa kalmanın tadını çıkar. Yavaşça sağ dizini al ve diğer tarafa uzat. Omurganın bu twistlere ihtiyacı var. Sol omzum iyice yere yakın. Kuş cıvıltılarını dinliyorum. Gökyüzüne bakıyorum ve şükrediyorum. İki dizimi çekerken bir dizimi büktüm. Sol ayağımı sağ dizimin önüne attım. Dizimi bir yandan iterken diğer taraftan da çekiyorum. Kalçanızın rahatladığını, açıldığını hisset. Yarışın kimseyle olmasın. Kendinle olsun. Ayak değiştiriyorum. Sağ ayağımı büktüm. Sol dizimi kendime doğru çekerken sağ dizimin içinden dışarıya doğru itiyorum. Bu ters kuvvet uygulaması ekstra esnememize yardımcı oluyor.
İki dizi de aç, kucakla. İki dizim de göğsüme yakın ya da istersen baş parmaklarına tak ve burada sağa sola doğru hafifçe dönerek, sallanarak omurgana masaj yap. Ya da dizlerim bu şekildeyken rocking like a baby. En sevdiğim hareketlerden olabilir. Yavaşça ayaklarını yere koy, dizler bükülüden uzun yatışa doğru geç. Elleri bırak. Nefeste kal. Nefesini en derin, en maksimumda tut. Diyaframına odaklan. İçine doldurduğun iyiliklere odaklan. Yapmak istediğin, kendini görmek istediğin, hayal ettiğin, olmak istediğin şeyleri düşün. Gözünde canlandır. Ve kendine söz ver. Bu zamanı her gün kendine ayıracağını, bedenine daha iyi bakacağını, ona istediği şeyleri vermek için elinden geleni yapacağını, kendini ihmal etmeyeceğini. Yavaşça gözlerini aç. Ellerini göğsünde birleştir.
Ve hazır olduğunda yavaşça kalkmak için acele etmeden ufak ufak kalkmaya başlayabiliriz. Müthiş değil miydi ya? Yemin ederim ben sizi bile unuttum. Gittim başka diyarlara. Wow. Şu an yirmi iki kırk beşte olduğuna inanamıyorum. Bu tamamen size kalmış bir şey. Hafif zaten gözlerimle. İbo sence de çok iyi değil miydi? İbo da uyuyacak birazdan. İşte böyle bir şey. Kendinize vakit ayırmak, bir şeyler yapmak. Çünkü o kadar koşturmacalı bir hayatın içindeyiz. Kaos, stres, zaman, yarış, koştur koştur. Kendimizi unutuyoruz. Daha doğrusu kendimize iyi gelen şeyleri yapmayı unutuyoruz. Ve işte bu, şuradaki bir on beş dakika, yirmi dakika, belki senin için yarım saat ya da beş dakika, bilmiyorum. Ne kadarsa. O kadar iyi geliyor ki. Eminim ki başlamadan önce böyle bir sonda kalkacağını sen de düşünmemiştin. Çünkü ben de bu kadar iyi geleceğini düşünmemiştim. Çok güzel şeyler hayal ettim hepimiz için. Hem kendim için, hem sizin için, hem bizim için. Her pazarımızın böyle huzurlu geçmesi için, kendimize iyi bakmak için, verdiğimiz sözleri tutabilmek için. Ama en önemlisi daha iyi bir siz olabilmek için. Bu moddan çıkmak kolay olmayacak. O yüzden bence videoyu artık tadında sonlandırmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gereken özeni gösterin. Ve hep benimle kalın. Haftaya buluşmak üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı artık söylemiyorum. Çünkü video kapandı. Görüşürüz.